Arkadaşlar merhabalar. Cumartesi akşamı İstanbul'da kar devam ediyor. Evin terasındayım. Ben gündüz buraya çıkmıştım ama bütün her yer gene kaplandı. Bakın şimdi şu masanın üstünde elimde otuz santimlik bir cetvel var. Masanın üstünde bir ölçeceğim. Orası gayet objektif zannediyorum. Sonra karın kaç santim olduğunu görmüş olacağız. Çünkü yerde farklı yerlerde birikebiliyor. Şöyle bakın. Arkadaşlar bu cetvelimizi şu an bizim burada objektif olarak benim ölçebildiğim sevgili arkadaşlar yirmi santim bizim terasta masanın üzerinde kar oluşmuş. Gidip geldiğim yolda bakın. İstanbul'da kar devam ediyor.